Bir varmış bir yokmuş. Ayın ışığı gökyüzünü gümüşe boyarken uzak bir köyün kenarında gizli bir bahçe varmış. Bu bahçenin sahibi minik bir fener bekçisiymiş. Adı Lila'ymış. Lila her gece sırtındaki minik fenerlerle bahçenin yollarını aydınlatır, renkli çiçeklerin ve mavi çimenlerin arasından usulca geçermiş. Bahçede yalnızca geceleri açan, parıltılı yapraklarıyla dans eden çiçekler varmış. Çiçekler Lila'nın fener ışığında neşeyle salınırken kelebekler de ışığın etrafında döner dururmuş. Bir gece Lila bir köşede solmuş bir çiçek görmüş. Fenerini ona yaklaştırmış ve usulca "Küçük dostum, neden solgunsun?" demiş. Çiçek fısıldamış, "Birazcık ışığa ihtiyacım var." Lila fenerini çiçeğe dokundurunca çiçeğin yaprakları altın gibi parlamış. O andan sonra bahçedeki tüm çiçekler Lila'nın ışığı sayesinde en güzel renklerine bürünmüş. Lila bahçesini neşeyle dolaşmaya devam etmiş. Her gece minik feneriyle mucizeler yaratmış. Bahçede rüzgar hafifçe eserken yıldızlar da Lila'nın ışığıyla yarışırmış. Küçük fener bekçisi gecenin sessizliğinde en güzel sırları saklarmış. Çünkü onun ışığı sadece karanlığı değil, kalpleri de aydınlatırmış. Böylece her gece bahçe sihirli bir masal diyarına dönüşürmüş.